Tırmıkla böyle düzeltmen gerek.
Siz şu anda bahçeyi mi kazıyorsunuz? Hayır. Kolay gelsin demeden önce ne yaptığınızı bilmek istedim de.
Evet dayı, gayet açık bir biçimde bahçeyi kazıyoruz.
Ee, neden acaba diye sorabilir miyim?
Tarım şeysi yapıyoruz.
E, edebiyat dersinde.
Hı. Tarım bir şey bir şey de o cümleye döneriz sonra da. Ee, evet, çünkü bir öğretmen sadece branşını öğretmez. Genel olarak yaşama sanatını öğretmesi gerekir diye düşünüyorum.
Muhakkak. Hocam, sürekli böyle öğretici olmak yorucu olmuyor mu?
Hmm, meslek hastalığı ama doktorun sürekli doktor olması gibi. Bir şey öğrenmek rahatsız etmiyor değil mi?
Yo yo, ben hep sizin seviyorum böyle.